Bugünkü sorumuz dünyada yapılan bir matematik yarışmasından. X 2021'in kübü eksi 2019'un kübüne eşit ise, karekök x eksi 2 bölü 6 işleminin sonucu kaçtır? Çözüm gelsin. Soruda bize verilen x'in, 2021'in kübü eksi 2019'un kübü olduğudur. Çözmemiz gereken denklem ise, x eksi 2 bölü 6'nın karekök değerinin kaç olduğudur. Soruyu dikkatlice inceler ve 2019'a n dersek, doğal olarak n artı 2 2021'e eşit olacaktır. Bu durumda x'i n cinsinden yazarsak, x n artı 2'nin kübü eksi n küp olur. Soruyu çözmeye bu noktadan devam edersek, önce x artı y'nin küp açılımını hatırlayalım. Bu durumda, n artı 2'nin kübü bu şekilde açılacaktır. X'in, n artı 2'nin kübü eksi n kübe eşit olduğunu hatırlarsak, x, n küp artı 6 n kare artı 12 n artı 8 eksi n küp şeklinde yazılacaktır. Görüleceği üzere n küpler sadeleşmektedir. Bu durumda yeni x denklemi, 6 n kare artı 12 n artı 8 şekline dönecektir. Bu arada soruda bizden istenen, x eksi 2 bölü 6'nın karekökünün değeridir. Verilen denklemde x'i n cinsinden yazarsak, yeni denklem bu şekilde olacaktır. Yeni denklemi sadeleştirmeye başlayalım. Önce 8'den 2'yi çıkartalım ve bu ikisinin yerine 6 yazalım. Ardından 6'yı ortak paranteze alırsak, yeni denklem 6 parantezinde n kare artı 2n artı 1 olacaktır. Bu denklemde 6'ları kolayca sadeleştirebiliriz. İstenen sonuç n kare artı 2n artı 1 değerinin karekökünü bulmamıza döndü. N kare artı 2n artı 1, n artı 1 ortak parantezine alındığında, n artı 1'in karesi olarak yazılabilir. Karekök ile kare sadeleştirildiğinde denklemin sonucu n artı 1'e döner. Başlangıçta n'e 2019 dediğimizi hatırlarsak, n artı 1, yani 2019 artı 1, o da 2020 olacaktır. Bu da sorunun cevabıdır.